Tarihi şehir Konya. Karahüyük'ten Alaaddin Tepesi'ne kadar beş bin yıl önce kurulmuş Hitit devletinin elinden Friklere geçen, Lidyalılardan Büyük İskender'e, ondan Doğu Roma'ya, sonra Bizans topraklarına katılan eski Likaonya bölgesinin merkezi İkonyum şehri. bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi'nden sonra Anadolu'da teşekkül eden Selçuklu Devleti'nin ünlü baş şehri Konya. Selçuklu sultanları ve devlet erkanının yaptırdığı eserlerle süslenmiş, Yakın Doğu'nun ilim ve sanat adamlarını bağrında toplamış, Anadolu'muzun süsü ve özü, ilim ve irfan Kâbesi Mevlana şehri Konya. Selçuklulardan Karamanoğullarına, on beşinci asırda Osmanlılara katılan Konya, ilmin ve sanatın dile geldiği zengin bir tarihe sahne olmuş, bütün ihtişam ve şaşası ile Cumhuriyet'in nurlu ve kutlu ışıklarıyla yepyeni bir devreye girmiştir. Bütün memleket gibi Konya'yı da seven Aziz Atatürk'ün Konya'nın bağrında heykelleşmiş yüce varlığı. Ömürleri boyunca bu şehri şu sözlerle tavsif etmişlerdir. Konya, muhtelif Türk devletleri yaşamış öz Türk vatanıdır. Konya asırlardan beri tüten büyük bir nurun ocağıdır. Türk harsının esaslı menbalarından biridir. Konya büyük kurtarıcıyı her defasında aynı heyecan ve muhabbetle kucaklamış, onun ölümü üzerine ardından en içli gözyaşlarını dökmüştür. Yüz bin nüfusuyla Anadolu'nun turizm merkezlerinden biri haline gelen Konya, son yıllarda kalkınma hamleleriyle birdenbire büyümüş ve gelişmiştir.
Doğum evini görüyoruz. Modern atölyeleriyle Erkek Sanat Enstitüsü. İlk öğretim davasının halli yolunda Kız Öğretmen Okulu. Aydın Türk kızının sanat, ev ve el işleriyle süslenen Kız Sanat Enstitüsü. İmam Hatip Okulu. seksen altı yıllık Konya Lisesi. Yarına ümitle bakan mini mini yavrularımızın neşe içinde cıvıldadığı on dokuz Mayıs İlkokulu. Tüten bacalar bu şehrin iktisadi kaderini değiştirmiş, her açılan fabrika Konya'ya bir başka istihsal sahası açmıştır. Tuğla ve kiremit fabrikaları. Zirai Donatım Kurumu. Un fabrikaları. Her yıl yüz binlerce ton pancarın işlendiği şeker fabrikası. Şimdi biraz da tarihin sesini dinleyelim. Selçuk eseri Alaaddin Camii. Selçuklu eserlerinin incisi İnce Minare, Darül Hadis. Selçuklu devri taş işçiliğinin emsalsiz bir örneği olan kapısı. Yazı ve motiflerle süslenmiş bu nefis eserin yanı başında mescidine ait işlemeli bir minaresi. bin dokuz yüz bir yılında yıldırım isabetiyle üçte ikisini kaybetmiş olan bu minarenin dış kısmı aynı zamanda renk renk çinilerle süslenmiştir. Karatay Medresesi. Gök ve beyaz mermerler, yazı ve nakışlarla süslenmiş kapısı. Halen Çini Eserler Müzesi olan bu medresenin içerisi en güzel Selçuklu çinileriyle örtülüdür. İşte tipik minaresiyle Hoca Hasan Camii, Sadreddin Konevi Camii ve Türbesi, Sahibata Minaresi ve Mescidi, Şemseddin Tebrizi'ye ait türbe ve zaviye, İplikçi Camii. Şehir baştan başa Selçuklu eserleriyle donatılmıştır. Mahalle aralarında gördüğünüz bu tip türbeler Selçuklu devri ricaline aittir ve adetleri çok fazladır.
Şerefettin Camii, on yedinci asır Osmanlı mimarisinin güzel bir örneği. Aziziye Camii, Mevlana Celaleddin Rumi'nin türbesine giden cadde üzerinde ve Konya Çarşısı'nın ortasındadır. Aziziye Camii'nin tipik minareleri ayrı bir özellik göstermektedir. Osmanlı devrinin şaheserlerinden biri, Mimar Sinan'ın üslubunda Selimiye Camii. Büyüklüğün ve ölmezliğin ulaşılmaz zirvesi Mevlana. Her yıl yüz binlerce insanın ziyaret ettiği gönüller Kâbesi. Eski Mevlevi dergahı şimdiki Konya Müzesi'dir. bin dokuz yüz yirmi yedi yılından beri müze olarak cihana, insanlığa kapılarını açmış muazzam külliye. Şair Tecer ne güzel söylemiş. Görünmez bir deptebede, gönüllerden bir türbede, yeşil üsküflü kubbede uyur Mevlana uyanık. Mevlana Celaleddin Rumi'nin on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç günü vuku bulan vefatından sonra onun mezarı üzerine yaptırılan türbe. Dıştan çinilerle kaplı, on altı dilimli, içten kalem nakışlı, Kubbe-i Hadra yani Yeşil Kubbe denen bu türbe, Mimar Bedrettin tarafından inşa edilmiştir. Dervişlerin ikametine mahsus hücreler, yalnız yemeğin değil, insanın da piştiği, yani çile adı verilen bin bir günlük bir hizmet devresinden sonra ham insanın olgunlaştığı mutfak, kütüphane, Osmanlı devrine ait türbeler, Meydan-ı Şerif, misafirhane gene bu külliyenin içerisindedir. Bu geniş avluda türbeler, ortada Yavuz Sultan Selim tarafından yaptırılmış bir şadırvan ve etrafında Mevlana'nın Şeb-i Arus denilen vefat yıl dönümlerinin kutlandığı bir havuz vardır. Müze avlusuna açılan kapı, tilavet odasının kapısıdır. Selçuklu oyma işçiliğinin pek nefis bir örneği olan bu kapıdan, tilavet odası denilen ve şimdi müzenin Osmanlı devri yazı örnekleri dairesi olan küçük bir odaya girilir. Konya Müzesi günün her saatinde kalabalıktır.